Bir toplantı, bir sohbet, bir istişare.
Başkanımıza ve ekibine huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü olduğu gibi bugün de bir kez daha 19 ilçesine 150
Değerin artırılmasına amatör spor kulüplerimizin bayramında da Türkiye'nin yeni bizleri şereflendirdiler. Ordu Spor'a, faal kulüplerimize 10'ar bin liramız ile koordineli bir şekilde çalışır. Hükümetimiz tesislerin sadece güncellenmiş
Sizlerin yarını
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
her birimizin gençliğinin adeta rol modeli olan Ali Aydınlar, Turgaylar, eli kalbi öpülesi Aziz Tokatlar ve onun şahsında amatör spora hiçbir beklentisi, çıkarı olmaksızın adanmış amatör spor kulüplerimizin bayraktarları, başkanları ve yine onların gök kubbesinin altında toplanmış sevgili genç arkadaşlarım. Bugünkü özel programımıza tekrar hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Spor kenti Altınordu mottosuyla aslında Ordu'da hikayeme başlamıştım. Hayata geçirdiğimiz projelerimiz, paketlerimiz hep gençlik üzerineydi. Hep insanı yaşatmak ve insanı yaşat ki şehir yaşasın ideali üzerineydi. Sizlerin yaşında milli takımlar kampına gitmek nasip olmuş bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Amatör spor kulüpleri fedakarlığın, karşılıksız adanmışlığın sıfır noktasıdır. Ordumuz sporda da tıpkı hemen yanı başımızdaki iller gibi kendi geleneğini üretmiş şehirlerin başında gelmektedir. Ordu Spor bizler için Formamızın rengi ne olursa olsun birer üst kimliktir. Yani mor beyaz çatısı altında hepimiz orduyuz, hepimiz Ordu Spor'uz. Bundan sonra Altın Ordumuzun, ordumuzun her alanda tıpkı sporda olduğu gibi beşeri, entelektüel, iktisadi kalkınmasında nasıl ter dökeceksek spor alanında da Türkiye'nin yeni yüzyılında ter dökmeye, şehrimizi geliştirmeye, refahı genişletmeye, yüzü gülen çocuklarımızın sayısını artırmaya devam edeceğiz. Ordumuzu yeni yüzyılda da hak ettiği marka değerine ulaştırmak için hep birlikte el ele, gönül gönüle bir arada olacağız. 2023-2024 yatırım programında tamamlamayı hedeflediğimiz tesislerin sadece güncellenmiş büyüklüğü 250 milyon lira. İçinde ne var? İçinde gençlerimizin her birine fırsat, her birine kullanım hakkı tanıyacağımız olimpik bir yüzme havuzumuz var. Yine spor, sporcu, kardiyo, fitness alanında Ordu'nun yine Gençlik Spor Bakanlığı bünyesinden sonraki en büyük fitness salonu var. Ardından içerisinde sosyal donatı alanlarımız var. Tenis kortlarımız var, futbol sahamız var, takım oyunları ve bireysel branşlarla ilgili salonlarımız var. Bir yenilik daha katıyoruz ordumuza. Etnospor kampüsü yerleşkemizle ilgili projemizden haberdar mısınız? Sanıyorum değilsiniz. Binicilik tesisi yapıyoruz, atlı spor kulübü yapıyoruz, üstü kapalı manej yapıyoruz, okçuluk poligonu yapıyoruz ve içerisinde çok amaçlı salonlarla birlikte gençlerimizin istifade edeceği donatı alanlarını oluşturuyoruz. Ve kısa bir süre içerisinde inşallah bunların temelinin atıldığını ve açılışının yapıldığını hep birlikte şahitlik edeceğiz. Biz inşallah kardeşliğin, fair play'in, centilmenliğin ve mücadele ruhunun ifadesi olan spora, sporcuya, yani sizlere, gençliğe önem vermeye devam edeceğiz. Biz pandemi süresi içerisinde bu ikinci desteğimiz. Amatör spor kulüplerimize bir önceki seferde 5'er bin lira destekte bulunmuştuk.
Bugün bu rakamı güncelleyerek 10 bin liraya çıkarıyoruz ve inşallah azımızı çok kabul ederlerse inşallah bugün itibariyle amatör spor kulüplerimize, faal kulüplerimize 10'ar bin liramız hayırlı olsun. Bu arada eğitim kurumlarımızın il içi, iller arası müsabakalarında hiç yalnız bırakmadık. Diğer taraftan amatör spor kulüplerimizin de her branşta, handbolden futbola, basketboldan voleybola, bireysel branşlardan takım oyunlarına kadar birçok alandaki gruplar, bölge ve iller arası müsabakalarda kendilerini desteklemeye devam ettik. Ben bu vesileyle yapmış olduğumuz, devam eden, yapacak olduğumuz hizmetlerimizin arkadaşlarımıza, ilimize hayırlar getirmesini diliyorum. Bu yardımlarımızın da yine kulüplerimize ve öğrencilerimize, sporcularımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Çok kıymetli kardeşlerim, evlatlarımız, öğrencilerimiz. Öyle bir belediye başkanınız var ki Avrupa'yı görmüş, Ankara'da iş hayatında bulunmuş, ayağının bir ucu Ordu'da, öbür ucuyla dünyayı takip edebilen bir belediye başkanınız var. Öncelikle belediye başkanımıza bir alkış istiyorum. Biz kendisiyle burada birlikte çalışmaktan, birlikte Ordu'ya, Altınordu'ya katkı vermekten dolayı mutluyuz. Bu bir emanet. Bu emaneti ancak Aşkın Tören gibi bir başkanımız ile sizlere daha fazla yetişme, sizlerin taleplerini daha fazla karşılama imkanı bulabileceğimize inandığımız için. Hani tünel vardır ya, tünel, yol yaparız. İşte o tünelin bir öncü kadrosu ve ekibi vardır. Toprağı dele, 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 dele yolu açar. Altın Ordumuzun, bu güzel ordumuzun belediye başkanımız sizin yarınlarınıza ilişkin belediye başkan adayı olduğunda dedim ki işte gönlü ve kalbi orduyla yanıp tutuşan ama ufku ve vizyonu ta kıtalar ötesini görebilen bir başkanla yola yürüyeceksiniz dedik ve elhamdülillah şimdi bir sürü ana işlerin yanında böyle gençlerimizin daha sağlıklı, yarın özgüveni yüksek bir dünya insanı olma noktasında size sağlıklı yaşam noktasında öncülük ediyor. Tekrar bir teşekkür için başkanımızı alkışlayalım. Buradaki hazırın Başarılar diliyorum.
Böyle bir programda Altınordu Belediye Başkanı'nı ve tüm arkadaşlarını kutluyorum. Güzel bir adım, güzel bir örnek. Belki yetmeyecek onun verdiği harçlık ama can suyu gibi gelir. Dolayısıyla heyecan verir, şevk verir, arzu verir ve insanlardan buna paralel daha çok spor, amatör spor, sporun tarlası olmazsa olmazdır. O yüzden hepinizi kutluyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma, dostlarımıza teşekkür ediyoruz.
Bir yıl içinde bu amatör spor kulüplerimize, sporcularımıza Altınordu Belediye'mizin ikinci desteği. Bundan dolayı Sayın Belediye Başkanımıza ve ekibine huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok başarılı sporcularımız var. Avrupa Dünya Şampiyonası'nda dereceye giren sporcularımız var. Yine takım sporlarında ilimizi başarıyla temsil eden kulüplerimiz var. Bunlara destek şüphesiz ki çok önemli. Bugün de Altınordu Belediye'miz yine kulüplerimizin her zaman yanında olduğu gibi bugün de bir kez daha yanında oldu. Bundan dolayı Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şu anda 19 ilçemizde spor tesislerimiz hızla yapılıyor. Spor salonu, gençlik merkezi olmayan ilçe kalmıyor. Futbol sahası olmayan ilçe kalmıyor. Ben tüm gençlerimiz adına tekrardan Sayın Belediye Başkanımıza ve emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür eder, saygılar sunarım.
Tamamlayıcı destek paketinden dolayı tüm amatör spor kulüpleri adına Sayın Başkanımıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bizler pandeminin göbeğinde Sayın Başkanımızın verdiği destekle en azından bazı sorunlarımızı gidermiş olduk. Bizi düşündüğü için, bizleri önemsediği için şahsınızda Sayın Başkanıma şükranlarımı sunmak istiyorum. Spor sadece futboldan veya diğerlerinden ibaret değil olmadığını biz bu pandemiden sonra ve depremden de öğrenmiş olduk. Nasıl derseniz, depremde sahaların önemini bir kez daha gördük. Depremden sonra kurulan çadırlarımız futbol sahalarında ve büyük alanlarımızda oldu. Bu yüzden sahalarımızın önemi çok kıymetli. Ben Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum sürekli. Belki diyecekler ki çok teşekkür ediyor. Bence teşekkürümün fazlasını hak ettiği için söylüyorum. Bütün sahalarımızı yapmak için elinden gelen çabayı gösteriyor, gençliğimize hizmet ediyor. Öncelikle yapılan organizasyondan dolayı Sayın Belediye Başkanımız, Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e tüm amatör spor kulüpleri ve camiam adına teşekkür ediyorum.
Daha önceden pandemi sürecinde yapmış olduğu can suyu yardımını şimdi bu sefer de tekrar artırarak, %100 artırarak biz amatör spor kulüplerine vermiş oldu. Bu bizim için çok kıymetliydi, kulüplerimiz için. Kulüplerimiz tabii ki ekonomik olarak sıkıntılar oluyor. Sayın Başkanımız sağ olsun bizim sıkıştığımız anda devreye girerek bizim amatörlerimize nakdi yardım, yeri geldi malzeme yardımı, yeri geldi en önemlisi yakıt desteği sağlıyor. Zaman zaman araç desteği veriyor. Bunların hepsi total yaptığımızda bizler için çok büyük bir hizmet sunuyor. Ben tüm amatör spor kulüplerim adına Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bizim amatörlerde sloganımız var. Amatörün derdini gören Aşkın Tören diyoruz.
Parsspor Bayan Futbol Takımı olarak bu gelen yardıma gerçekten ihtiyacımız vardı. Yeni kurulan bir kulübüz. Aşkın Başkanımıza gerçekten onunla ne desek az, ne kadar teşekkür etsek az. Her zaman yanımızda. Sadece bu maddi anlamda değil. Biz okul sporlarında beden eğitimi öğretmeniyiz. Okul sporlarında da ne zaman yanına gitsek, il dışlarına gittiğimizde mazotumuzu karşıladı, arabamızı karşıladı. O yüzden ne kadar teşekkür etsek kendisine azdır. Buradan kendisine saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum.
Amatör spor kulüplerinin maddi gelir kaynakları bulunmamakta. Bundan dolayı belediyelerimizin amatör spor kulüplerine yaptıkları destekler çok önemli. O yüzden başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Aşkın Başkanımıza, spora ve sporculara verdiği destekten çok teşekkür ederiz. Her zaman yanımızda olduğundan şüphemiz yok. Pars Spor ailesi olarak da gerçekten çok minnettarız.
Bizim kulübümüze yaptığı yardımlardan ötürü Aşkın Başkanımıza teşekkür ederiz.
Aşkın Başkanımıza bu desteğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bu desteğini karşılıksız bırakmayacağımıza söz veriyoruz.
Aşkın Başkanımıza bize desteklerinden dolayı, spora ve sporcuya desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.